Parineeti. Burada yok. Eğer salonda da değilsen kötü olur. Parineeti!
Ne olduğunu anlat artık lütfen. Ne oldu Pari? Niye bu saatte geldin? Bir sorun mu var?
Evet var. Rajeev kaza yapmış.
Ne? Kaza mı?
Evet.
Dur Sancu'yu çağırayım. Üçümüz birlikte ararız. Sen üzülme. Geliyorum.
Anneti.
Ne oldu anne?
Parineeti gitmiş. Size bir şey söyledi mi? İzin aldı mı?
Hayır, bana bir şey sormadı.
Hayır, bana hiçbir şey söylemedi. Ama anne sen...
Bu çok yanlış. Bu evin kurallarını çiğnedi.
Sancu, seni çağırıyorum. Duymuyor musun? Sen gelmezsen biz geliriz. Gel Pari.
Ben bittim. İki karım şu an yan yana. Birazdan kıyamet kopacak. Ne yapacağım şimdi?
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.